Eğmeyin başınızı öyle. Size başınızı eğmeyi öğretmedim. Silin gözünüzdeki yaşı, size ağlamayı öğretmedim. Sevgi sundum, umut sundum, güven sundum size. Başınızı dik tutasınız diye. Silin gözünüzdeki yaşı, anılar karışmasın gözyaşına. Bir şarkıda, bir şiirde anın beni. Haydi bana bakın, ağlamayın, ağlamayın sakın. Size ağlamayı öğretmedim. Çam sakızı, çoban armağanı, sevgi, umut, güven sundum size. Başınızı dik tutasınız diye. Haydi bir kez daha bana bakın, beni dinleyin. Yaşam boyu ayrılık nedir bilmeyin. Dalından koparılan çiçek kurumaya ilk adımını atmış demektir. Sevgi, umut, güven sundum size. Başınızı dik tutasınız diye.